Merhaba sevgili Yay burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma gösterdiğiniz ilgi, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Kasım ayı iki bin yirmi videosunu erken çekmek istedim ama bunu genel enerjiye de seslenerek açıklamak istiyorum. Arkadaşlar, ben videomu bu ay erken çekmek istedim. Geçen ay ayın sonlarına doğru çektim. Çünkü bazı sağlıksal sıkıntım olduğundan dolayı. Birkaç kişi var ki burada ne ben onları tanırım ne onlar beni tanır. Neden erken video çekiyorum? Ben burada e, insan kazanmak ya da ben burada şunu mu yapmak ya da ben burada neden bu kadar çok takıntılısınız? Neden bu kadar çok bencilsiniz? Lütfen eleştiri yaparken, yorum atarken birazcık daha dikkat edebilir misiniz? Çünkü gerçekten burada o kadar üzülüyorum ki ben bir emek veriyorum. Benim burada on dakika, yirmi dakika konuşmam bir emektir. Belki sana uyuyor. Çünkü belli ki dinliyorsun ve izliyorum, sonuna kadar izliyorsun. Ama neden erken çektin abla diyorsun, üzgün bir emojin koyuyorsun. Arkadaşım, bunu bana yapmayın. Çünkü benim sizlerle, senin, sizin de benimle ilgili hiçbir bilginiz yok ve hiçbir sorunumuz yok. Ama çok üzülüyorum. Sadece tek bir ricam, lütfen emeğe saygı duyun. Burada genel bir bakım yapıyorum. Kolektifin hayrına olsun. Ee, sevgili Yay burcu arkadaşlarım, sizler adına su bakımımda ne hissediyorsam, ne görüyorsam olumlu olumsuz aktaracağım. Sadece sizler de niyetlerinizi tutun, dileklerinizi evrene, güzel dileklerinizi evrene gönderin. Evet. Ee, ters dönmüş bir kalp çıkıyor. Aşk, sevgi, muhabbetsizlik, yaptığın iyiliklerin sana olumsuz yönde dönüşü senin canını çok sıkmış. O kadar iyilik, o kadar emek vermişsin ki seni şu an öfkeli, karma bir enerji olarak görüyorum. Karşındaki kişinin değişken ruh hali seni yormuş, üzmüş, sıkıntılısın, kaygılısın ve bununla ilgili birkaç kişiyle konuşmalar yapıyorsun ama bu ters dönen kalp düze dönecek sevgili Yay burcu arkadaşım. Evet, iki tane büyük dileğin var. Olmasını çok istediğiniz, yani gerçekleşmesini istediğin iki güzel dileğin var. Haftalardır, belki de uzun zamandır sınava da tabi tutuluyorsun bu dileğinle ilgili. Kırgınlık, üzüntü, aile içerisinde gerginlik, tartışma, muhabbetsizlik görüyorum. Ciddi bir şekilde kafan çok karışmış sevgili Yay burcu arkadaşım ama bu yaşadığın e, olaylar sende stres, gerginlik, uyku problemi yaratıyor.
Ve olumlu bir gelişme yaşayacağın ama bu olumlu gelişme ilişkinle, hanenle ilgili, ailenle de ilgili olabilir. Ve üzerine aldığın birden fazla sorumluluklardan dolayı şu an enerjin düşmüş olarak hissediyorsun. Ama tekrardan ayağa kalkacaksın ve hayırlı bir gelişme var. İki tane büyük dileğinin oluşumu seni çok mutlu edecek. Haneye çifte şans, aniden gelecek fırsatlar var. Hiç beklemediğiniz bir anda geliyor bu fırsat, bu şans. Hiç beklemediğiniz bir anda geliyor sevgili yay burcu arkadaşım. Ee, adında olabilir, soyadında olabilir. E harfi var, T var, A harfi de var. Evet, hayırlı bir haber alacaksın. Bu dönem şansın, kısmetin açılıyor. Aydınlığa doğru ilerlediğini görüyorum. Hırslanmışsın ve daha dik ve daha net bir şekilde adımlar atıyorsun. Kapalı olan kapıların peş peşe açılacak. Sadece bir zaman, bir vadesi var olarak gözüküyor. İşinde sıkıntı yaşayan sevgili yay burcu arkadaşım, bir iş değişikliği görünüyor sana. Bu bir iki ay öncesi devam eden sıkıntı, stres sende biraz kaygı oluşturmuş ama yeni bir iş yeri, yeni bir değişim sana çok iyi gelecek. Daha kazançlı, daha da iyi bir şekilde ama bu gireceğin yer kalabalık bir ortam olabilir. Özel sektör gibi olabilir. İstediğin bir yer ama daha önce istediğin bir yerdir, olmamıştır ama ona benzer bir yerde olabilir. Ama burası sana çok iyi gelecek. Kazançlı ve bereketli olacaksın. Sevgili yay burcu arkadaşım. İşi olmayan yay arkadaşlarım, başvurularım olumsuz sonuçlanmış. Biraz umutsuz, biraz modun düşmüş. Ama üzerine tekrar yeniden bir sorumluluk alıyorsun. Beklediğin yerlerden peş peşe haberler geliyor. Ve e, gerçekten tercihini yaparken zorlanacaksın. Sen bile kendine güleceksin. Çünkü o kadar şansın yüksek gözüküyor. Bayraklı kapılar var. Elini açıp dua etmişsin, okumalar yapmışsın. Bu bayraklı yerle ilgili duaların kabulünü göreceksin. Çünkü haberler geliyor sana. Temiz temiz iki haberim var. Allah gönlüne göre versin inşallah. Ve bir adağını da yerine erken mi getirsem, olduktan sonra mı getirsem diyorsun ama bu adağın daha erken yerine geldiğini görüyorum. Yakın zaman içerisinde beklentilerin gerçekleşmemiş. Ve bunlarla ilgili iki kişi var. Ee, bu iş yeriyle ilgili görüyorum ama. Anlaşamamışlar. Bir konuyla ilgili bir tartışma çıkabilir aralarında. Bir zıtlık, bir terslik, böyle bir dik konuşma var ama iki erkek aralarında bir tartışma çıkabilir. F harfinde, E harfinde, bir de Ö harfi çıkıyor. Diğerinde de M harfi var.
E, G harfi var, bir de T harfi var. İş yerinde olabilir bu tartışma ya da çevrende de olabilir. İki erkek tartışıyor. Fazla uzarsa eğer bu durum mahkemelik, davalık da olabilir. Sevgili Yay burcu erkek arkadaşım, dinliyorsan lütfen tedbirli ve dikkatli ol. Zaten dolusun, zaten kırgınsın. Ailenden, problemlerinden, çevrenden bazı darbeler, bazı sıkıntılar görmüşsün. Dikkat et sevgili Yay burcu erkek arkadaşım, bu tartışma mahkeme, hukuk yoluna gidebilir. Evet, üzerine ciddi sorumluluklar almışsın. Üç ayrı yere bakıyorsun. Belki de üç ayrı yere yetmeye çalışıyorsun. Bunu almışsın. İki ayrı yerden de sana para da geliyor bu arada. E, dikkatli olursan çok daha iyi olacak. Çünkü sabrını deneyecekler. Bu ara şeytan biraz sana e, oyunlar oynayabilir. Lütfen temkinli ve dikkatli ol. Hatta e, tüm yay burçları dikkatli ve temkinli olsun. Şeytan ufak tefek kaçak oyunlar oynayabilir. Aksilikler, cambazlıklar, böyle arkada kaçak dövüşenler bile var. Ki bazı aralarda musibette olanlar, tartışmalar, bunlar bir Kasım ayı canınızı sıkacak şekilde kulağınıza yalan yanlış haberler de gelebilir. Evet, uğursuzluk gibi görünebilir bu durum. Bu durum size e, şu an öfke ve sinirden başka hiçbir şey vermez ama sonra siz sakin ve böyle mantıklı hareket ederseniz e, sonraki hayrı göreceksiniz. Lütfen kontrol altında tut kendini. Hanede kara bulutlar var, dağılmak üzere. Küçük küçük aksilikler, tatsızlıklar, arabanla ilgili, hanenle ilgili, çocuğunla ilgili, eşinle ilgili bazı tatsızlıklar, bazı aksilikler yaşanmış. Biraz elinden para kayıpların olmuş ve yeniden inşa etmişsin. Yine bir kayıp olmuş, yeniden inşa etmişsin ama çok göz ve nazar var sevgili ter, e, yay burcu arkadaşım, çok özür dilerim. E, kayıpların olmuş ama hepsini telafi etmişsin. Tekrardan ayağa kalkıyorsun. Tatsızlıklar, bu aile içerisindeki huzursuzluklar, tartışmalar, anne baba bireylerinden çok etkilenmiş olan sevgili yay burcu arkadaşım, başını alıp gitmek istiyorsun. Birkaç kişiyle konuşmalarım var. Bir karar vermek, bir karar almak istiyorsun. Biraz maddi yönden sıkıntılısın. Gitmek sana kısa bir süreliğine iyi geleceğini düşünüyorsun. Ama bir kumral bir arkadaşım var. Hafif bir elli beş bir altmış boylarda gibi. Ona biraz dikkat et lütfen. Ama git. Gitmek sana biraz iyi gelecek ama çok fazla e, şeyde kalma. Başkalarının aklında kalma lütfen. Çünkü çok e, gaza geliyorsun. Bu kişi seni yalan yanlış yönlendirebilir. Böyle bir enerji hissettim. Allah da korusun inşallah. Çünkü çok iyi niyetlisin. Çok temiz bir kalbin var. Kim ne derse, kim ne söylerse inanıyorsun. Bir o kadar da merhametli olduğun için üzülen ve sonra da hayal kırıklığına uğrayan sen oluyorsun. Sadece bu kişiye, böyle biri varsa çevrende, Ee, baş harfi E ile başlıyor bunun. Esra olabilir, Eylül olabilir, Eylem olabilir. E ile başlayan bir bayan arkadaşın, ama dikkat et lütfen. Evet sevgili arkadaşım, bu hane içerisinde eşler arası ciddi bir tartışma, ciddi bir kırgınlık var. Bir de üçlü ilişkiler hissediyorum. Ee, yalanlar söyleniliyor. Lütfen dikkat et. Ee, kandırılabilirsin ya da bir onun boşanmadığını duyabilirsin. Ee, sana ciddi bir yalan, ciddi bir entrika söyleniliyor. Bunlara karşı gözünü dört aç sevgili yay burcu arkadaşım. Ee, bu kişinin isminde H de var, A da var, K da var ama soy isminde olabilir. Bununla ilgili bir sır ortaya çıkacak. Farklı bir şehirde ya da seninle uzak yakın ilişki değil çünkü farklı bir şehirde gözüküyor. E, iletişimleriniz kopmuş bu üçlü ilişkilerde. İletişiminiz kopmuş, senden saklanan, senden gizlediği bir şeyler var. E, gözünü dört aç sevgili yay burcu arkadaşım ama bunu ortaya çıkartacaksın. Sen de içkilleniyorsun, maskesini düşüreceksin bu kişinin. Evet. Hanede bir kişi eğitim ya da okul e, ya da bir terfi mi bekliyor? Biraz kaygılı ve tedirgin olarak gördüm. Eline beyaz bir kağıt geçecek ama e, bu üç olabilir, Kasım yirmi üç olabilir, on üç olabilir, saat üç de olabilir ama e, eline temiz bir kağıt geçiyor. Yolunda da e, ciddi bir şekilde iki tane balıklar var, kısmetler var. Aslında şanslısın, çok bereketlisin, çok çok nasiplisin. Gittiğin yere nasibini ve kısmetini de götürüyorsun. Ama bu dediğim gibi eğitim, okul, terfi olabilir. İstediğin bir şeyi elde ediyorsun. Bir beyaz kağıt başarıyı gösteriyor bize sevgili Yay burcu arkadaşım. Yolundaki balıklar da biliyorsun nasiptir, kısmettir. Adında F de var, D de var, B de var ama e, bir de İ harfi var. Soy isminde de olabilir. Gelecek haberler henüz daha gelmemiş, ertelenmiş, ertelenmiş, ertelenmiş. Bir uzak yerden e, misafir geliyor. Ani bir misafir geliyor. İki kişi hatta bunlar. Kucağında iki tane çocuklu olan bir yatılı misafir var. Hanenin içerisi zaten sıkıntılı, gasvetli bir kaos yaşanıyor. Bu eşler arası bir boşanma, belki de böyle bir karar aşamasında mısınız? Ama bu misafir bereketiyle, nasibiyle gelecek. E, aranızdaki gerginliğe, bu aranızdaki sebebin ne olduğunu konuşacaksınız. Bilgeli bir kişi geliyor. Bu bir ablası olabilir, annesi olabilir ya da çok sevdiği bir büyüğü de olabilir. Ama bunun gelmesi hanenin o negatif enerjisi, o soğuk enerjisi daha bir sıcak enerjiye dönüşecek. Birazcık ani ve öfkeli bir karar vermek üzeresin. Lütfen dikkat et. Çünkü bardak dolmuş, taştı taşacak, böylesin. Ama ani kararlar, ani öfke ve adımlarında birazcık daha temkinli ol lütfen. Evet, çok nazar Aşk, evet bu aşk konusunda ciddi bir nazar değmiş. Çok güzelmişsiniz. İletişimleriniz çok güzelmiş, paylaşımlarınız çok güzelmiş. E, çok dualar etmişsiniz, hayaller kurmuşsunuz. Bu karşınızdaki su grubundan, yükseleni hava grubundan olabilir mi acaba? E, çok güzel bir aşk başlamış ama aşkınıza nazar değmiş. Bir anda enerjisini mi çekti acaba? Ya da siz bir şeyler mi duydunuz, bir şeyler mi öğrendiniz? Kırılmışsınız ama çok nazara gelmişsiniz. Ya sen çok anlatıyorsun, ya sen çok çevrenle paylaşıyorsun, ya bu ondan mı rahatsız oldu? Birazcık sana ceza vermek adına kendini geri çekmiş ama e, bu ilişki tekrardan toparlanma, barışma görünüyor. Dua var, dualar var, adaklar, niyetler var. Bu evlenmek üzere, bu e, gelecek kurmak üzere haneyle ilgili ev alma. Evet, bir ev alma, iki tane anahtar var ama biri e, evlilikle ilgili, biri de ev alma ile ilgili hayaller var. Hayaller gerçekleşiyor. Beklediğiniz bir para var ama bu hayallerinizin ucu da paraya dayanıyor. Para geliyor Allah'ın izniyle. Çünkü üç ayrı yerlerden geliyor ama biri kan bağınızdan, diğeri uzak bir kişi. Bu arkadaşınıza verdiğiniz bir toplu para olabilir. Evet, bu paralar geliyor. Geldikçe de hanende ve özel hayatında ve kendinle ilgili bazı değişimler yapıyorsun sevgili Yay burcu arkadaşım. Uzun zamandan beri haber beklediğiniz bu e, asker gelişi olabilir, devlet kapısı olabilir. Orayla ilgili bir uzun zamandır haber bekliyorsunuz. Belki de bir atama olabilir. Ama sen istediğini istediğin zaman elde edebilirsin. Çok güzel bir enerjiye sahipsin sevgili Yay burcu arkadaşım. Lütfen e, birazcık güven, e, özgüvenim mi düştü acaba? Böyle bir umutsuzluk hissediyorum. Umudunu düşürme lütfen. Yüzünü güldürecek güzel şeyler olacak. Ben de burada bir modum düştü. Çünkü çok tedirgin, çok kaygılısın. Bu atamayla ilgili olabilir, askerle ilgili olabilir, bayraklı yerle ilgili olabilir. Ama e, güzel bir gelişme yaşayacaksın. Uzun zamandan beri devam ediyor bu haber. Evet, aşk yaşayan ama mutlulukla devam eden ufak tefek aksilik, ufak tefek tartışmalar var ama bunlar da nazar boncuğu olsun. Ani bir kararla evlilik, bir teklif geliyor, şok olacaksın. Aile içerisine giriyorsun, tanışmalar var ama bir iki kişiyle enerjin tutmayabilir onun tarafından. Çok kafana takıyorsun ama bu ani gelişme, bu teklif seni çok mutlu edecek, sevindirecek ama lütfen çevrene bu haberi verirken bir kısmı bahset. Çünkü herkes senin gibi değil sevgili Yay burcu arkadaşım. Mücadelenin karşılığını alacağın ve sana destek olacak bir kişi daha görüyorum. Bu da kendi hanenden, kardeş olabilir, abi olabilir, kucaklaşmalar var. Aranızda kardeş arasında dargınlık var, bir barışma. Çok zıtlaşmış. Belki de senin bu haberinden sonra seni selametle, sevgiyle kucaklayacak, aranız düzelecek.
Evet, e, kardeş gibi gördüğün bu yakın çevre, arkadaş çevresi olarak hissediyorum. E, Buna karşı biraz temkinli ol lütfen. Kıskançlık bir hasetlik yaratabilir sevgili yay burcu arkadaşım bu habere karşı. Evet, e, ortaklıklarla devam eden bir iş yerinde ortaklık son bulabilir. Bazı para konularında e, bir şeyler mi, bir muhasebecinizi yoklayın lütfen. Ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Biraz elinizden istemediğiniz paralar çıkabileceğini görüyorum sevgili yay burcu arkadaşım. E, bu ortak iş yapan, kendi işi olan arkadaşım bu para konusunda biraz sıkıntı, biraz kaygı olabilir sende. Evet, belki de ortaklığını bitirebilirsin. Yeni bir ortak eklenebilir ama bu parayla ilgili kısmi çözümler de olacak. Evet, bu başarı, bir başarı, bir başarı. İki tane bir başarı var. Bu benim başarım diyorsun. Ben bunu hak ettim diyorsun. Böyle cami, bir türbe gibi bir yerde dua etmişsin. Bu duan kabul oluyor. Haneye bir bebek haberi, bir bebek haberi ama bu erkek haberi geliyor. Hanecek bir araya geliyorsunuz. Dargın olanlar bile barışıyor. Çok güzel bir bebek haberi geliyor. Belki de uzun zamandır bazı sıkıntılardan dolayı düşünmüyordunuz. Belki de düşündünüz, düşünmeye başladınız ama çok güzel bir haber. Bereketiyle, nasibiyle, kısmetiyle geliyor bu erkek bebek. Allah utandırmasın. Sağlıklı, sıhhatle kucağınıza alın ama güzel bir haber. Arkasından da e, hanenin içerisine bolluk, bereket yağacak. Evet, bir yurt dışlarıyla iletişim, sürekli elinde telefonlar, konuşmalar, sürekli seyahat halinde olup giden gelen arkadaşım, sevgili yay burcu erkek arkadaşım. Yol kısmında lütfen dikkatli ol. Gideceğin yerde e, nazardan bir sakatlanma, bir aksilik yaşayabilirsin, bir rahatsızlanma yaşayabilirsin. Midenle ilgili, e, bağırsaklarla ilgili ya da bir kalp damar yollarınla ilgili bir sıkıntı gündeme gelebilir. Bağışıklık sistemin çok düşmüş. E, Kasım ayı birazcık sana bu konuda uyarı veriyor. Sağlığınla ilgili lütfen dikkatli ol. Ya da geçtiğimiz yıllarda büyük bir e, tehlike, bir korku mu yaşadın? Yüreğin ağzında bir şey de bekliyorsun. Ama Allah inşallah sana o beklediğin tehlikeyi hayıra çevirsin. Bu ne ise e, ciddi bir sıkıntı yaşıyorsun. Belki bir mahkeme, belki de bir karar mı verilecek? Bir mahkeme yolundasın. Belki bu iş mahkemesi, aile mahkemesi, para mahkemesi olabilir. Rafaka da olabilir. Ama e, elinden para çıkacak ama bir sonraki mahkemede kazanan taraf da sen olacaksın olduğun gözüküyor. Sevgili Yay burcu arkadaşım, Kasım ayı inşallah şansı, inşallah bereketi getirir. Ne muradın varsa da olur ama bir karar vermen gerekiyor. Ciddi bir karar dönemine gireceksin. Bir bayanla aranda zıtlaşma, tartışma gözüküyor. Resleşmeler var. Birazcık kendi kabuğuna çekileceksin. Bir karar vermen gerekiyor. Ciddi bir şekilde daralacaksın, ciddi bir şekilde bunalacaksın ama bu kararı verirsen selamete çıkacaksın olduğun gözüküyor. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bol şans diliyorum.